Sayın Harun Tokak'ın kaleme aldığı Ey Sevgili başlıklı yazıyı sunuyoruz. Beyaz Geceler ülkesindeyim. Bu sevgililer gününde yıllar önce burada tanıdığım o genç düştü hayalime. Boylu poslu, saçları gece karası, yüzü dolgun bir dolunay. Bakışları karanlık bir odaya ansızın doluveren bir ışık. Yaz gecelerinde yıkanıyordu şehir. Neva Nehri berrak bir haziran güneşinde nazlı nazlı akıyordu. Şehrin ruhu elimizden tutarak bize yol gösteriyordu ama yine de o genç misafirperverliğin gereği yanımızdan hiç ayrılmıyordu. Gün batımında Baltık Denizi'nin kıyısına götürdü bizi. Sonsuz maviliğin kıyısında her bir kanepenin üzerinde birbirine yaslanmış hüzünlü çiftler, denizin üzerinde tüten sütlü buğuyu seyrediyordu. Hiç bitmesini istemediğimiz güzel bir yaz rüyasındaydık. Bir ara o soylu genç, sonsuz kızıl ufuklara bakarken Baltık Denizi kadar buğulu gözlerle seslendi sevgilisine. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. İçten yanık bir ses yayılıverdi kızıl ufuklara. O haziran gecesi, mehtap yeryüzüne nurlarını dökerken, güneş de saat ikilere kadar gruba asılı kızıl bir kandil gibi öylece titredi durdu ufukta. Tepeden tırnağa bir ateş parçası o gencin, Beyaz Geceler ülkesinin ışık süvarilerinden olduğunu öğreniyorum. Bir gönül ormanı yangınının ardından dünyanın dört bir yanına savrulan kıvılcımlar gibi her bir arkadaşı bir yere koşmuş, Mehlika Sultan'a aşık gençler gibi birkaç arkadaşıyla birlikte o gencin de kaderine Beyaz Geceler ülkesi düşmüş. Aman Allah'ım, Tolstoyların, Puşkinlerin, Dostoyevskilerin ülkesinde o ne coşkun, o ne hasret dolu seslenişti sevgiliye.
Alemde ne varsa kendisinde nihan olan bir sevgiliye sesleniyordu. Öyle güzel bir sevgili ki, yüzü hiç solmayan bir gül, gözleri gece karası sürmeli bir ahu. Kaşlar gökteki hilal, dişleri bir inci. Onun kokusuna tutkundur yaşlısı genci. Güzellik ülkesinin sultanları kapısında birer dilenci. Mecnun onu tanısaydı, Leyla için çöllere mi düşer? Ferhat Şirin için dağları mı deler? Kerem Aslı için kendini mi yakardı? Ay ışığının o sevgilinin gül yüzüne vurduğu bir gecede, gözünü onda açan bir gül. Vallahi bir aya baktım, bir de onun yüzüne. Yüzü aydan aydındı. Güzeller güzeli Yusuf'u görünce bıçakları ellerine saplayan Mısırlı kadınlar, onu görseler de yüreklerine saplardı demekten kendini alamaz. Geride bıraktığı şehirler, ey gecenin en karanlığında üzerimize doğan Süreyya yıldızı, bizi kime bırakıp gidiyorsun diye seslenirdi ardından. Kavuştuğu kentlerin kadınları, çocukları yollara dökülerek, ey sevgili, ey mehtabımız, sen nursun, sen Süreyya yıldızısın diye adına türküler söylerdi. Bulutlar gölgelerdi güneşlerde gezinirken. Geçtiği yollarda sade insanlar değil, ağaç, kurt, kuş selama durur, aram edeceği yerlere kumrular yuva yapar. Elsiz ayaksız örümcekler, kimseler onu görmesin diyerek ipekler dokur, kapısına perdeler asar, yılanlar bile söyle ey yer, buraya uğrayacak mı diye yalvarırdı. Bir gün dar ağacındaki bir aşığına, yerinde onun olmasını ister miydin diye sordular. Değil yerimde olmasını, sabah rüzgarının zülüflerini dağıtmasına bile razı olmam dedi. Yine bir gün eski yaşadığı şehirlerden gelenler onu esir almak, onu alıp götürmek, onu öldürmek istediler. O gün kadın erkek herkes onun etrafında etten kemikten kale kurdular. Ama yine de kılıçlar o sevgiliye kadar uzandı. Ay yüzü al kanlara bulandı. Bir kılıç darbesiyle kırılan miğfer parçaları gül yanağına battı. Bunu duyar duymaz şehirdeki kadınlar atlarına atlayıp savaş meydanına koştular. Yol boyunca ben kocama, ben oğullarıma, ben babama, ona bir şey olursa sakın eve dönmeyin diye tembih etmemiş miydim diye durdu kadınlar.
Savaş alanına geldiklerinde durumun hiç de düşündükleri gibi olmadığını gördüler. Kocalar, oğullar, babalar bir bir doğranmıştı. Bir el kalkarak kadınlardan birine işte baban dedi. Babası kızgın kumların üzerinde kanlar içinde yatmaktaydı. Dönüp bakmadı bile. Benim sevgilim nerede? Bana onu gösterin dedi. Az sonra işte oğulların dediler. İki yavrusu da iki dal gibi doğranmış, kanlar içerisinde yatmaktaydı. Kadın yine o nerede, bana onu gösterin dedi. Biraz sonra işte kocan dediler. Kocası da kütükteki et gibi doğranmış kızgın kumlar üstünde öylece yatmaktaydı. Kadın yine sevgilim nerede, bana onu gösterin dedi. Nihayet bir hendeğin kıyısında sevgilisini gördü. Gül yanağından kanlar akmakta, birkaç sevdalısı biraz sonra kül olup yanacaklarını bile bile ışığın etrafında dönen pervaneler gibi etraflarında dönüp durmaktaydı. Kadın atından inerek sevgilisinin yanına kadar gitti ve elbisesinin eteklerinden tutarak zamana ve mekana dur beni dinle dercesine seslendi. Ey sevgili, değil mi ki sen sağsın, bütün musibetler bana hafif gelir. Yıldızlar tesbih taneleri gibi bela yağdırsa, yer yarılıp yutsa, gökler üzerime çökse aldırmam artık. İşte sevgi, işte sevgide sonsuzlaşma. Sevgisi bir devre bir mekana mahsus değildir onun. Her devirde, her yerde, herkesin gönlünde tek varlık incisidir. Firuze kubbeler üzerinde bir gül gibi elden ele gezip duran, hiç solmayan bir güldür o.
Bütün bir insanlığı kalbinde taşıyan o sevgiliye kağıt tutuşur diyerekten mektup yazmaya korkar aşıkları. Her devirde onun hasretiyle yanıp tutuşan, sevgisi önünde diz çöken, boyun büken, avuç açan, belki bu gece gelir diyerek kirpikleri uyku nedir bilmeyen, gözyaşına gelinmiş, gerilmiş diyerek geceler boyunca kanlı gözyaşı döken, yanan kalbi gelirmiş diyerek yüreğini onun ateşiyle tutuşturan, ona tutkun, ona vurgun, o kadar sevdalısı vardır ki. Ufuklar her akşam onların hasretiyle gül bahçeleri gibi yanar. Her daim aşıkları onun için yollardadır. Aylardır gece gündüz çöllerde yürüyen, yalnız gecelerde derdini yıldızlara döken seylanlı bir sevdalısı, ey sevgili, şu halime bak. Nasıl ki gün kızınca bağrı yanar sahranın, benim de ruhumu yaktıkça yaktı hicranın diye inler Necid çöllerinden. Hasret ateşinde yanan bir başka aşığı da, susuz kalsam yanan çöllerde, can versem elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummardan, ummanlardan nem duymam diye dile getirir hicranını. Işığını gecenin olduğu her yere taşısınlar diyerek, ışık süvarilerinin dünyanın dört bir yanına salan asrımızdaki bir Mecnun da, Mecnun gibi arkanda koşan kulun olayım, bir kor saç içime ocaklar gibi yanayım diye inler. Sular başını taştan taşa vurarak ona koşar. Onun hicranıyla sarı saçlarını yolar sonbahar. Onun gözlerinde dikilir, dirilir çiçek çiçek bahar. Onun güzelliğinin ışıltısında direnir şehirler. O sevgiliden aldığı şevkle coşar ırmaklar, nehirler.
Bugün yine beyaz geceler ülkesindeyim. Yine o genç düştü hayalime. Yıllar önce buradan, bu beyaz geceler ülkesinden. Bugün yine beyaz geceler ülkesindeyim. Yine o genç düştü hayalime. Yıllar önce buradan, bu beyaz geceler ülkesinden, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin diye, buğulu gözlerle Baltık Denizi kıyılarından sonsuz kızıl ufuklara bakarak sevgilisine seslenen o soylu genç. Sahi binlerce arkadaşı gibi ömrünün en güzel, en